Hani bu kentte israf vardı, önleyecektiniz. Niye önlemediniz? Nerede o israflar? Hani bu kentin bütçesini yüzde elli artıracaktınız. Haydi pandemiden dolayı yüzde on artıraydınız. Nerede bu gayretler? Ey İstanbullular! Burası İstanbul'un geleceğini karartmak isteyenlerle İstanbul'un geleceğini aydınlığa taşımak isteyenlerin platformudur. Biz İstanbul'un geleceğini aydınlığa taşımak istiyoruz. Siz bu vereceğiniz bu tekliflerinize eğer biz burada evet dersek bu şehrin geleceğini ancak yirmi beş yılda C H P'den aldık, düzelttik. Bir daha düzeltmek için bir daha yirmi beş yıl gerekecek. Bunun için biz bu şehirle ilgili karar alırken önce vicdanımıza, ahlakımıza ve bu milletin taleplerine ve bu milletin doğrularına ve bu milletin ihtiyaçlarına, Allah aşkına İstanbul'daki bütün projeleri durdurmuşsunuz. Neyin yatırımını yapacaksınız? Yüzde seksen bütün projeler durmuş, bir tane yatırımınız kalmamış. Başlattığınız metroların hepsini dış borç istemişsiniz. Hepsinde yetki vermişsiniz. Hangi proje için bizden destek istiyorsunuz? Hangi proje için destek istediğinizde vermedik? Ne olduğu belirsiz, tanımı olmayan, niçin kullanacağınızı bilmediğiniz bir borçlanma talebiyle bu meclise gelerek İstanbul Büyükşehir Belediyesi gibi dünyanın örnek bir kurumunu bataklığa sevk etmenize müsaade etmeyeceğiz. Bu kurum İstanbul'un örnek bir kurumu olarak kalmaya devam edecek. Sizin yanlışlarınıza milletin verdiği güçle burada hayır demeye devam edeceğiz. Öyle mahalle baskısı kurarak ey İstanbullular şunu yapacaktık. Evet, eğer yönetim beceriniz varsa, kaynak üretme beceriniz varsa, yönetmek istiyorsanız yönetirsiniz, bir yere kadar gelirsiniz. Ya burada tıkandık dersiniz. Haydi hep beraber aşalım dersiniz, aşarız. Yahu siz daha bir yere gelmeden işin başında tıkandık dediniz. İşin başında pes ettik dediniz. E pes ettiyseniz bırakın gidin kardeşim. İstanbul'un geleceğini karartmayın. Bırakın gidin.